Kaynaklandığını anlamaktı. Ama çoğu kişinin düşündüğünün aksine, bu yaralar sonsuza kadar kalmak zorunda değildir. Doğru dozda savunmasızlık ve empatiyle tedavi edilebilirler. Birbirleriyle neyin yanlış olduğundan değil, neyin eksik olduğundan konuşmaya başladılar. Dürüstlük, varlık ve en önemlisi iyileşme isteği. Affetmek kolay bir iş değildi. Özellikle de kendilerini affetmek söz konusu olduğunda. Her ikisi de kendi hatalarının suçluluğunu taşıyorlardı ama fark ettiler ki kendilerini affetmedikleri sürece ilerlemeleri mümkün olmayacaktı. Bu yüzden iyileşme onlarda başladı, başkalarında değil. Dönüşüm paylaşılmadan önce kişiseldi. Bir